Sizlerle birlikte Minecraft'ta merdivenden nasıl gizli geçiş yapılır onu göstereceğim. Ee, video öncesinden şöyle bir merdiven hazırlayayım dedim. Video daha kısa olmasını istedim. Videonun arkadaşlar daha kısa olmasını istedim. O yüzden şöyle bir merdiven yaptık. Bu arada söyleyeyim, bir yirmi bir sürüm de geldi. Onda oynuyorum yani. Hani. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Minecraft'ta yeni bir seviye başlayacağız. Zaten daha sadece bir, birinci bölüm paylaştım. Sebebi de şu, bir yirmi bir bölümü yeni çıktı. Bir de arkadaşlar size şunu da söyleyeyim ki maalesef video arkadaşlar kırk dakikayı bulmuş. Benim de amacım yirmi dakika yapmaktı. Tamam mı? Ben de o yüzden video iki part yapmayı düşünmüştüm. Ama yeni sürüm gelince şey falan fistan derken mantıksız oldu diye düşündüm. O yüzden arkadaşlar yeni bir seriye başlıyorum. Haberiniz olsun yani buradan da. Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz merdiven, herhangi bir iki tane blok, redstone bloğu, yapışkan piston, redstone, e, basınç plakası. Ben ters seçtim, siz istediğinizi seçebilirsiniz. Bir de redstone yineleyici. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar merdiveni ben şöyle yaptım. Şöyle üç blok genişliğinde ortadan bir tane merdiven gidiyor. Şöyle arkadaşlar her bir merdiven ötesinde bir tane de blok var. Yani şurayı diyorum. Ha, tamam mı böyle. Şimdi arkadaşlar ilk başta şöyle şu çukura düştük. Şuraya yapış, yapışkan piston. Altına normal redstone bloğu. Bir saniye. Yok aman. Aman e, bir saniye teknik arıza var. Şuraya bir tane blok koyuyoruz. Koyuyoruz. Onun altına yapacağız. Buraya yapışkan piston. Buraya redstone bloğu. Alta bakacak yapışkan piston. Bu arada da arkadaşlar gizli base'e gidiş var. Şöyle de arkadaşlar redstone sistemi yapacaksınız bir tane şöyle. Çukurdan çıkan. Sonra ise arkadaşlar en az iki tane yapışkan pistona ihtiyacımız var. Bu nereden geldi? Onu da onu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Şimdi e, nereye koymamız gerek? Heh, şuraya, şuraya, şuraya. Heh. Şimdi arkadaşlar şu iki tane kırık kısma koyacağız arkadaşlar yapışkan pistonları. Pistonlar, pistonlar şöyle şeye bakacak. E, şöyle koyacağız ki baksınlar bu, bu yöne doğru. E, şöyle kır, kıralım. Ee, he, tamam. Lan. Birazcık zor olabilir. Tamam, şimdi koyduk. Sonra ise arkadaşlar şöyle üç blok geçiyoruz şuradan. Şimdi arkadaşlar şurayı kırıp şöyle test edebilirsiniz redstone sisteminiz çalışıyor mu diye.
Tamam, çalışıyor. Daha sıkıntı yoktur. Şimdi şuradan arkadaşlar şöyle redstone geçimi yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlar özellikle redstone yineleyicileri leyici, yani karşılaştırıcı değil, şöyle koyduk. Tamam mı? Şu iki tane şu tarafa doğru bakacak. Üsttekisine bir tane tık yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu kadar.
Tabii efendim.
Bitti. Ee, normalde arkadaşlar arkadaşlarınız burayı şöyle görecek. Heh, normal bir merdiven gibi. Ama siz gizli base'e geçerken şöyle yapacaksınız. Tabi bu blokları kırmanıza gerek yok. Ben daha iyi görün diye kırıyorum. Şu arkadaşlar yavaşça gelin. Şu bloğun içine giriyorsunuz. Buraya ya da düşüyorsunuz sonra. Buradan da bak gizli base. Video dışı yaptım. Elim, el, elimden geldiği kadarıyla. Sizce arkadaşlar nasıl oldu? <laughs> Ta, merdivende nasıl yapılır onu da göstereyim arkadaşlar isterseniz. Gerçi ben size niye soru soruyorum onu da bilmiyorum. Videoyu çünkü ben paylaşacağım. Siz sonra da yorum yapacaksınız.
You didn't have to cut me off. We were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
Normalde arkadaşlar sonra ise aşağı indiğinizde de bak şurayı kırın, şu şöyle, şurayı da kırın, buraya, buraya aynı şeyi bir daha yapın şöyle. O zaman basınç plakası gider ve arkadaşlarınız da görmez. Bu da arkadaşlar böyle bir sistem. Şimdi arkadaşlar merdiven nasıl yapılır? Şöyle yap yapılıyor arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar yani sadece merdiven nasıl yapılır onu gösteriyorum bu sistemdeki. Mesela arkadaşlar temsili ben dört tane koydum. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Hemen şöyle şu Aa, yamuldum. <laughs> Heh. Şimdi arkadaşlar tam şu merdivenlerin bir ön kısımlarına şöyle koyacağız arkadaşlar bloklarımızı. Aynısını şimdi hemen şu tarafa da uygulayalım. Uygulayalım. Ve arkadaşlar sonra ise nasıl lan ben de unuttum ha. Heh. Şuraya şöyle şu bloktan. Bu arada arkadaşlar burada bir tane hata yapmışım ben. Bak şöyle yanı açık bırakmayın. Şu merdiven tam olduğu yere de bir tane koyun yanında. Tamam mı? Şuraya da şöyle üçlü meşe geçsek sıkıntı olmaz bence. Hiçbir, hiç kimse bana bir şey diyemez. Minecraft'ın orman hizmetleri mi gelecek? Heh. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar merdivende. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Minecraft'ta gizli base yaptık. Bakın.
He. Anı koymayı unuttuk. Bir basınç plakasını. Ee, tabii arkadaşlar bu aslında bug, bug'la çalışan bir sistem. Yani tam tutturmanız gerekiyor. Heh, oldu. Tamam, buradan işte böyle geçiyorsunuz ve gizli base'e geçiş. Yatamıyoruz tabii ki. Şimdi evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer böyle kendin yap videoların daha başkasının gelmesini istiyorsanız bu videoya e, on beş beğeni gelsin. on beş beğeni gelirse bu videonun ikincisi gelir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoya beğeni atın. Zile basıp tümü deyin, abone olun ve yorum yapın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın ve bye bye.